Zeytin Dalı Harekatı bölgesinde gerçekleştirilen eğitimde yaşanan silah kazasında 33 yaşındaki piyade uzman çavuş Onur Çapan şehit düştü. Çapan'ın şehadet haberi Isparta'da babasının evinde yaşayan eşine protokol üyeleri tarafından verildi. Acı haberin ardından Çapan'ın eşinin babasının evi ve sokak Türk bayraklarıyla donatıldı. Evli olan Çapan'ın biri 6, diğeri ise 3 yaşında iki kız çocuğu babası olduğu öğrenildi. Piyade uzman çavuş Onur Çapan, eşinin memleketi Isparta'da toprağa verilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, şehit piyade uzman çavuş Onur Çapan'ın ailesine taziye dileklerini iletti. Edinilen bilgiye göre Erdoğan, Zeytin Dalı Harekatı bölgesinde meydana gelen silah kazasında şehit olan piyade uzman çavuş Çapan'ın ailesine mesaj göndererek başsağlığı dileğinde bulundu.